Hadi ama ay kızı.
Ne?
Neden şu hediyeleri geri vermiyorsun bize?
Çünkü bunu istemiyorum. Hadi gel de al alabilirsen. Hey, o benim sersem şey. Hayır, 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 hayır.
Pijamaskeliler aşağı indirmek için fazladan ağırlık gerekiyor.
Süper sıçrayan kedi.
Ha? Yine baş belası kedi.
Aa!
Evet, bakalım kedi dört ayak üstünde düşebilecek mi?
Aa, aa, kedi çocuk.
Ha? Ha? Güveler!
Ha? Kış, kış.
Aa, hayır, git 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 gidin gidin.
Geliyorum.
Kertenkele kaykayına binip onu buradan götür hemen.
Yine mi bineceğim? Ama beceremiyorum ki.
Hadi kertenkele, bir daha denersen eminim kullanabilirsin.
Aa, aa, kertenkeleler aşkına buz pateni yapmaktan da zormuş. Aa!